Zombie Apocalypse.
on sıfır dört devreye devam ediyoruz.
yirmi elli beşten kırk kırk beşe.
doksan dokuz. on
beş dinlemeden.
Lincoln olarak devreye çıkabilirsin.
Olumlu komiserim.
otuz elli dört bildiriyor. Eğitim iki devriye birim koduna bağlı bütün polis memurları G P S'lerini düzeltsinler.
Oğlum ne yapıyorsun Pusat?
Lincoln olarak devreye başlangıç.
Git bin geriye.
Oğlum Uzaklaşma, uzaklaş.
bırak onu. Hayır bırak onu, bırak.
Çekmemişim, uzaklaş.
Uzaklaş. Normalde vurmam lazım seni. Devam et.
Onun, onun üstünü ara bir bakayım bir. Ara onun üstünü dursun.
Arayalım. Pusat bir durur musun?
Kaçıyor.
Yani ben birazcık sanki böyle
yani bu çocuk çok kaşınıyor bu aralar başkomiserim.
Ben, ben birazcık artık ipleri daha mı sert tutsam diye düşünüyorum da.
Bence de sıkacaktım da sıkmadım.
Aa,
Ya başkomiserim ayıptır sorması bu E M S'nin telsisi neydi ya?
Berke.
İki.
Berke.
Dinliyorum.
Ee, Olivia ile kendi G P S'ini düzeltsen Eğitim ikide şu an
Tamam, hallediyorum, hallediyorum.
Ee, biz de, biz de bekleriz işte.
Ben bağlanıyorum telsize.
Rehine ya.
Amirim yardım edin.
L S P'de, L S M S'e.
Merak etmene gerek yok canım.
Peki, peki amirim.
Şu anda Pusat'ın marketinde bir soygun var. Ee, intikal edebilir misiniz?
Kendi birim kodunu söyle, buraya gelsinler. Öyle demek.
Birim kodum kırk kırk üç bu arada. kırk elli üç bu arada, haberiniz olsun. Telsizden ayrılıyorum. Bir şeye ihtiyacınız olursa birisinin içerisindeyiz.
Hmm.
Çok çok işimiz var ya bizim komiserim. Yani. Evet evet.
E, market soygunu için kod dört desteğiniz mevcut mu?
Olumsuz.
sekiz çocuk ev kira diyorum.
Adam beş tek başına mı Berke?
Ee, yok. Olivia var da başkomiserim. Şu an iletişim halinde herhalde, düzelttiremedi G P S'ini.
Hangisi?
Olivia ile Berke çıkıyor. Kuzey ile de Mithat çıkıyor.
Lan benim repliklerimi de mi çalmışlar ya? Nedir ya? Neyse onlardan da
Başkomiserim bu taraf çok uzak kalacak gibi.
Ne?
Nasıl bu taraf çok uzak kalacak gibi?
Ee, Reyne'nin gelmesi için diğer tarafa mı alsak?
Ee, problem olmaz, problem olmaz.
Ne, ben mi uzak kalacağım?
Yok yok.
<laughs> Yok, Reyne Aiden.
E, tamam yaklaşacağım ben.
Yok fazla gitme Aiden.
Fazla gitmeye Rehineye erişebileyim.
Belki aracında Faysal alır mısın?
Tamam. Şu polis aracının arkasında dursan güvenliğini sağlarlar zaten.
Şunun mu öbürünün mü?
Şunun. Önündekinin yani. Gösteremiyorum da şu an önündekinin.
kırk elli dokuz.
kırk elli dokuz dinlemede.
E, Faysal departmandan alır mısın aracından?
Anlaşıldı.
Faysal sen Olivia tek bir ekip olun.
sıfır dört.
Palomino'dan geldi başkomiserim bu.
Edim üç son ihbarı yanıtlıyor.
Amirim açsanız hemen hamburger şey satabilirim. Hamburger atom.
Eğitim dört on sıfır sekize geçmiş başkomiserim.
Burada rehinesin, çıkınca halledersin onu.
Abi para lazım. Vallahi para lazım. Vallahi para lazım.
Ee, komiserim biz yavaştan çıkabilir miyiz? Evet.
Kişilerin talebi güvenli çıkış. Çıkmak için izin istiyorlar başkomiserim.
Ee, Rehine'yi olduğumuz tarafa doğru geçiriyoruz. Ee, Victor bir biziz. Victor iki kuzey sizsiniz. Ee, akabinde Berke ile Faysal geliyor. Olivia'yı alıp katılacaklar.
Olumlu efendim.
Biz araçta hazır bekliyoruz. Rehine'yi bu tarafa doğru.
Berke'yi bekleyelim mi başkomiserim yoksa?
Son ihbarı edim için yanıtlıyor.
Olumsuz. Victor üç olacaklar zaten. Biz arkalarında olacağız.
Evet, Miyiz artık Kuzey komiserim?
Ediyoruz.
Çık.
Tamam.
Araç
Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş.
Söyler. Nasıl uzaklaş?
Shotfire on doksan dokuz.
Doğru. Çık hadi çık. Çık, çık, çık.
Aracın durumu nedir buradaki?
Gel buraya, soluna soluna buraya.
Gel Manyak.
Gel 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 gel.
Kolum burası değil mi?
Biriyle konuşurken telsizden getirmeyin ve
Eğitim bir on seksen durumu yine on Bulvarı'ndan doğuya doğru ilerliyorlar.
Kod dört talebiniz mevcut mu?
Olumsuz. Victor iki, iki kişilerin elindeki silahları verir misiniz bilgisini?
kırk yirmi dokuz konuşuyor. Birinin elinde pistol markalı silah gördüm, diğerinde görüş olmadı.
Tamam. Popüler Street ara sokağa girdik.
Çatışacağız gibi. Elinde silah olsun, elinde silah olsun.
Edim üç son ihbarı yanıtlıyor.
Var başkomiserim.
Kom komiserim iyi misiniz?
Bu hikayede
Silah, silah,
Silah çekti.
Cam kırıldı.
Dur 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 dur. Dur.
Ateş izni var, ateş izni var. Çatışmadayız.
İzni.
Efendim.
Çatı çatı.
Geldik
Geldik geldik geldik.
Sıkın sıkın.
Dur.
Dur
Dur sık. Tamam tamam burası bende, burası bende, arkanız bende.
Tamam,
Tara tara tara. Sol altın, sol altın tara, sol altın tara, sol altın tara. Sol altını tara, sol altın.
Bana mı diyorsun?
Evet.
Adam. Bir tane düştü.
Ne durumdasınız? Ne durumdasınız?
Düştü.
Sağımızdan geliyorlar, sağımızdan geliyorlar.
Düştü.
Sağımızdan geliyorlar, haberiniz olsun.
Zırh basıyorum, zırh basıyorum. Armor basıyorum.
S M G C'ler S M G bastılar.
Sağına dikkat et, sağına dikkat et.
Çatıda olabilir.
Tamam.
Sağ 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 sağ.
Armor basıyorum armor. O sol iki düştü mü? Sol iki düştü mü?
Düştü, dört tane düştü orada, dört tane.
Oo okey okey süper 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 süper. Armor bastım.
Ben de basıyorum, koru beni.
Nerede nerede? Info var mı? Bir daha düştü. Şey, Teşko'nun arabası, Teşko'nun arabası.
Tam da solda.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Gel geri, gel geri. Armor, armor, armor.
Bir ekip arabası daha geldi. Düştü düştü düştü, o da düştü.
Düştü, düştü.
Solum yok, sol, sağmıyorum, sağmıyorum, sağmıyorum. Tam sol, şu sol taraf, sol taraf.
Çatıya dikkat edin, çatıya dikkat edin.
Şehir tarafı yedim, şehir tarafı yedim. Armor yeniliyorum.
Arkaya gitti Niko.
Sol taraf var, sol taraf var.
Niko sol tarafa kaçtı arkaya.
Bekle, ben dolaşıyorum, biraz dolaşacağım, biraz dolaşacağım. Arkadan bir ses geliyor. Sen misin, sen misin, tamam.
Arkaya dikkat. Çatıdalar karşı.
Çatıdayım, iki kişi düştü. İki düştü burada başkomiserim.
Aman aman aman.
Bir kişi düştü, bir kişi düştü. Şefi al, şefi al, kesiyoruz, şefi al. Şef, tüm birimleri şef vuruldu.
One more suspect down.
Kişi daha arkaladım.
Çatıya çıkıyorum,
Olay yerinden
Biri daha düştü, biri daha düştü.
Şefi, şef nerede? Şef nerede? Şef nerede?
Aldım, şefi aldım, şefi aldım.
Tamam.
Kurtarıyoruz, kurtardık, kurtardık.
Ee, Sanırım.
Bir kişi mi kaldı?
Sanırım bitti. Ben üç düşürdüm.
İki kişi düştü, iki kişi düştü.
Ses verin lan.
Altın var. Teşko düştü, Teşko düştü.
S M G çektiler, S M G.
Düş.
Zırh giyiyorum.
Ya, Sıkıştım burada ya. Tüm egemenler beni görecek zaten.
Allah.
O patladı. Ee. Aa, arkalamışlar.
Kaçıyorum, yardıma gelin, yardıma gelin. Oh.
Abi. Ha buradan sonra hapis, hadi bakalım. Vurdular mı lan hepimizi?
Oğlum benim Deagle nerflenmiş lan chat. Adamı düşüremedim iki saat.
Olivia iyi misin sen?
İyiyim.
Okey.
Az siktir ya. Yok artık daha neler. Wow wow wow. Ananı sikeyim, bu ne
Doktor çağırdım. Ee, şef yaralı polis
<laughs> Bu ne oğlum?
Bir arkalamışım hepsini başkomiserim.
Elinize sağlık. Kod sıfıra bakın.
Polis memuru yaralı. Topluyorum ben yaralıları.
Bu aracın anahtarı kimde?
Aa. Yine mi ya? Yine mi kelepçe mevzusu oğlum?
Ben şu arkadakini alıyorum.
Oğlum bizim kaç tane polis vurulmuş? E M S çağırır mısınız bölgeye?
Çağırdım başkomiserim, çağırdım.
Okey, e, memurları bir yere toplayalım.
Tamamdır, tamamdır. Ee, Steel, maskelerini çıkartır mısın kişilerin?
Topladım ben, topladım.
Olur.
Nasıl yeni silahım oğlum?
Güle güle kullanın başkomiserim de şimdi konu o değil, yaralılarımız var.
Arkadaşlar herkes düşürdüklerini bir sayabilir mi? Ben iki kişi düşürdüm. Bir şey yapmış olmayalım, gözden kaçırmış olmayalım.
Bir kişi kayıp olabilir.
Bir kişi kayıp olabilir. Ben beyaz çatıda birini daha düşürdüm sanırım.
Uzak çatıda biri var.
Onu aldım.
Vardı.
Hemen bir drone için kaldırayım. Drone'la bakalım bir etrafa.
Ben E M S kanalına giriyorum.
E M S.
Tamam.
Ee, Berk, Olivia'yı alabilir misin?
Ee, alacağım. Çatıya bakıyorum, alacağım.
Ee, şahsa görüşüm var. Berk dümdüz devam et. Atla havalandırmanın arkasına, önünde.
Dikil aldım, adamlar bitmiyor. Oğlum harbiden ne kadar çok polis vardı. Anlamadım ki. P D bu kadar çok muydu oğlum? Biz P D'nin bu kadar çok olduğunu bilseydik dört kişi gelmezdi lan.
Efendim?
Anladım abi.
Yavaş yavaş.
İlk müdahalesini yapın komiserim.
Geliyorum.
Tek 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 tek.
Aa, kaç yaralımız var burada?
Şöyle Yavaş ambulansa ve araba araba.
Burada iki. Diğeri nerede?
Bir tane daha geliyordu en son.
Kaç kişi var başka? Tamam, şuradan devam ediyorum ben.
Maskesini çıkartalım.
Yavaşça şöyle bir nefes al. Bu, bu arkadaş nefes alıyor, tamam.
O niye kelepçeli?
Diğeri yok galiba, kimse getirmiyor.
Hızlı bir şekilde helikoptere bindirelim hemşire hanım. Yavaş hızlı bir şekilde.
Arkadaşlar bakın, kişilerin üstünü aradınız mı? Herkes birinden...
Güzeldi, zevkliydi ya. Eğlenmedik mi oğlum?
Üstü arandı mı şüphelilerin?
E ben anlamadım.
Ben bir daha bakıyorum başkomiserim. Bu arkadaşta da A K var. Alıyorum.
Al.
Onu onu bekle, onu bekle.
Okey, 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 okey.
Başkomiserim.
Diğer memurları alma şansınız var mı? Yaralı olanları.
Memurları alın öncelikle. Memurları alın.
E, ben müdahale ettim arkadaşıma. Şöyle bir dakika.
İki de Ali Kalkın niye kelepçeli lan?
Başkomiserim medkitini alıyor muyuz?
Yo değil, şimdi bayıldım.
Olumlu. Son komple al. Komple al.
Mavinin üstüne bakıyorum.
Aa, iyi özledim ya, çatışmayı özlemişim.
Okay.
Tamamdır. Şu beyazlı arkadaş bende.
Tabanca falan.
Tamamdır. Şu beyazlı arkadaş bende.
Tamamdır. Şu siyahlı arkadaş.
Oğlum o ne, iki tane kelepçeli adam var polis.
saniye.
Okey okey.
E, stajyerleri kelepçeliyorlar mı?
Şey de var.
Neden?
Ee, iki,
İki vardı kanka.
Ee, baş başkomiserim bir şey soracağım.
Efendim?
Şu mavinin üstündeki silahları aldım da bir de yedi bin yedi yüz dolar mı ne var? Bunu da alıyor muyuz?
Olumlu.
Değil mi?
Tamamdır.
Komiserim alıyorum.
E, kim kaldı?
Ee, bir şey diyeceğim, bir uzaklaşabilir misin Hüseyin?
Tamam, şurada bir kişi daha var.
Şey yapamıyorum ben.
Mostung'lar onlar
Tamamdır,
Nefes almasını ben sağlayayım şöyle.
siyah olan baş şefin herhalde. Ya.
Okey.
Ya gene Teşko'yu vurdum, Allah kahretsin ya.
Yaralıya bakıyorum.
Polis memuru
Kanka on beş ve dört atmak eğlenceli.